Herkese merhabalar sevgili dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, falhaneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili dostlarım, lütfen fincanıma doğru odaklanın ve niyetlerinizi, dileklerinizi sesli bir şekilde söyleyin. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Bakalım bugün sizler için neler göreceğiz, hep beraber izleyip görmüş olacağız. Hadi bakalım, neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı sizin için açmak istiyorum. Bakalım içinde neler var neler yok, sizlerle birlikte görelim bakalım. Şurada mikrofonumun kutusu orada kalmış. Bunu çektim. Evet, şimdi daha iyi geliyordur sesim diye düşünüyorum. Ve bu arada dostlarım, kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Videoya başlamadan önce sizlerden sadece emeğin karşılığı olarak bunu beklemekteyim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Gösterirken ikinci bir kanalımızın da var olduğunu söyleyerek İki Kelam Karavan'dan bizleri görebilir ve orada ailemi tanıyabilirsiniz. Ve ben de sizi orada bekliyorum. İki Kelam Karavan yorumlarda linkini bırakıyorum dostlarım. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Ve şöyle gösterelim bakalım. Evet, hazır hazırsanız başlayalım. Şimdi burada iki tane potin görüyorum ama bu potinler aslında potin gibi de değil. Ee, tahtadan ayakkabı olurdu ya, hani böyle hamamlarda giyerlerdi kadınlar önceden, erkekler de giyerlerdi. Böyle yüksek tabanlı kaymasın diye tahta bir terlik olurdu. İşte bunu gösteriyor. Şimdi burada iki tane tahta e, ayakkabının olması, tahta terliğin olması ses getireceğiniz durumlar, yani bazı konularda da temkinli yürüyebilmek, yani tehlikeli işler yapıyor olabilirsiniz. Tehlikeli işler dediğimiz böyle vurdulu kırmalı işler falan değil. Yanlış anlaşılmasın. Hani bir e, iş vardır, gözünüzü karartmışsınızdır. Ona ciddi bir yatırım yapmışsınızdır. Ya da bir olay vardır. Ya bundan birilerinden fiske yiyeceğinizi bilerekten o işe parmak basmışsınızdır. İşte böyle şeylerden bahsediyorum. Yani bir şeyi gözünüzün önüne alarak ve ardında temkinli yürüyerek ilerleyeceğiniz bir işi ve daha sonrasında da ses getireceğiniz kadar gerçekten bazı şeyleri yaşayabileceğinizi gösteriyor bizlere. O yüzden burada yaşadığınız şeyler sizin için önemli olacaktır diyor. İlerleyen zamanlarda da siz bunu zaten fark edeceksiniz sevgili dostlarım. Ve burada dondurma yediğinizi görüyorum. Bir şeylerde hararetli bir mevzuyu durdurabileceğinizi gösterir bizlere. Hararetli birileri tartışma yaşıyorsa burada serinletici etki olarak siz ortaya gireceksiniz. O yüzden birilerinin arasını bulabilir ya da birileri arasında köprü kurabilir ya da birilerinin kavga etmesine müsaade etmeyebilirsiniz. Bu kişiler aile içindeki kişiler olabilir. Bu kişiler kardeşler arası olabilir. Bu kişiler evlatlar arasında olabilir. Yani bu durum gerçekleşecektir diyor burada. İsminizde veya soy isminizde Fransa'nın F'si, Trabzon'un T'si, Adana'nın A'sı, Ee, Lüleburgaz'ın L'si. Resmen kendi ismimi gördüm. Biliyorsunuz benim ismim Fatma Gül. Ee, yani ben kendi ismimi görmüş kadar oldum gerçekten. Ve burada eğer bu harflerden birisi varsa isminizde veya soy isminizde bir tanesi bile olsa yeterlidir bizim için. Ve burada yani birçok kez uçurum kenarından kendinizi sarkmışsınız. Bakın size de göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Burada bir uçurum, uçurumun kenarından kendinizi sarktığınızı gösteriyor burada. Ve daha sonrasında o dağı tekrar tırmanmaya çalışıyorsunuz. Yani çoğu kez uçurumlar kenarına gelsem de ben birçok şeyin üstesinden gelebilmişim diyorsunuz. Ne kadar güzeldir. Herkes bunu beceremez ama siz birçok alanda birçok şeyin üstesinden gelebilmeyi başarabilmişsiniz. Bunun için bence çok mutlu olduğunuzu ve mutlu olmanız gerektiğini de söylemek gerekir. O yüzden birçok şeyin üstesinden gelebilmişken artık o uçurum kenarlarından da bakmaya gerek kalmadığını siz de ilerleyen zamanlarda göreceksiniz diyor burada. Yani e, altınıza tabure almışsınız. Tahtadan bir tabure olduğunu, bar masası gibi böyle bar sehpası, e, bar taburesi gibi özür dilerim. Onun gibi bir taburenin olduğunu ve bu taburenin üzerine çıktığınızda bir bayrak diktiğinizi görüyorum bir şeye. Yani e, biraz zorlanacaksınız, işlerinizde zorlanacaksınız ama sonucunda da o bayrağı dikeceksiniz inşallah Allah'ın izniyle diyelim. Çünkü Allah ol derse olur. Yani bizler burada e, bir şeyler söylüyoruz ama tabii ki o ol derse olacaktır. Ve burada dostlarım siz de bir başarıya koştuğunuzu, başarıya adım adım ilerlediğinizi ama adım atarken de biraz daha böyle e, işlerinizi daha sağ, hani derler ya, affedersiniz eşeği sağlam kazığa bağlamak diye, işte burada biraz da böyle olmak lazım diye düşünüyorum. Ve e, üç kişi karşıda, üç kişi onun karşı, yani karşılıklı üç kişi var dostlarım. Yani toplamda altı kişi. Çift olarak düşünebilirsiniz. Hepsi bir yol kurmuş. Hani eskiden gelinleri, gelin ve damadın geçmesi için insanlar barika, barikat gibi böyle kurul, kurulurlardı ya e, ve bir şeyler atarlardı ya da ellerini birleştirirlerdi. Gelinle damat insanların ellerinin altından geçerdi falan. Eskiden öyleydi, şimdi değil herhalde. Yani e, ve burada hani böyle sizi bekleyen kişiler var. Demek ki hani burada anlaşan, iyi anlaşan aile bireyleri olabilir. Birbiriyle anlaşıp bir evlenme e, durumu olabilir. İlişkinize onay çıkabilir ya da e, sizin kızınız ya da oğlunuz e, size bir aday getirebilir. Anne baba bak işte e, bu benim sevdiğim insan diyebilir ve bunu tanıştırdığında aa ne kadar güzelmiş deyip de karşıdaki aileyle birlikte anlaşabileceğinizi de gösterir diyor burada. O yüzden inşallah böyle durumlar olsun diyelim. Her zaman kötü şeyler olmaz. Her zaman gelin kaynana ya da işte e, dünür kavgaları çıkmaz. Yani iyi insanlar da vardır, merak etmeyin. O yüzden Allah her zaman iyi insanları nasip etsin sizlere diyelim. Ve burada piknik yapar pozisyonunda güzel bir çardakta oturduğunuzu görüyorum böyle. Harika görünüyorsunuz. İşte bu da dostlarım biraz dinlendiğiniz yerde kafayı toparlayıp hem de böyle motive, hani motivasyon adına bir şeyler yapacağınız, kendinizi, kafanızı ve zihninizi dinlendirmek adına yeni hobiler geliştireceğiniz, belki de işte bir arkadaşlarla buluşmak, bir altın günü bile, e, şimdi altın almak zor tabii ki, yani çok pahalı olduğu için. Yani biz altın günü, kısır günü deriz. İşte o kısır günü bile insana mutluluk verir. Erkekler ne yapar? Erkek arkadaşlarıyla toparlanır. Belki de hani böyle şeyler sizi daha mutlu edecektir diye düşünüyorum. Ve devamında da burada bir tilki görüyorum dostlar. Tilki kurnazlık e, e, anlamına gelir. Kurnazlık, bir işe e, sıkı odaklanma ve bu işin kolay yöntemini bulabilmeyi de gösterir aynı zamanda. Yani vereceğiniz çabalarda bir şeyin, bir işin kolay yöntemini çözebilirsiniz ve burada o kolay yöntemine tilki gibi zekam var, bu işin üstesinden de geldim diyeceksiniz diyor burada inşallah. Ve bir de kurnazlık yapan insanlar varsa hayatınızda bunlara da dikkat etmeniz gerekir diyor aynı zamanda. Çoğu yolunuz çatallaşmış. Yani kaderimde hep mi yollarım çatallaşır, kaderimde hep mi bu problemleri yaşarım dediğiniz yerde inşallah artık doğru yolu bulabilmek için biraz daha bir engel aşacağınızı gösteriyor burada. Çatallaşmış düşünceler olabilir, çatallaşmış fikirler, çatallaşmış yapılacak işler olabilir. Tabii ki bunlar da olabilir diyor. Bir anahtarı parmağınızda şöyle bir sallıyorsunuz. Anahtar deliğinden böyle tutmuş böyle fırfır sallıyorsunuz anahtarı. İşte bu da hani e, bir konuda zorlanabilirsiniz. Yani bir mal mülk edinebilmek için zorluk çekebilirsiniz. Belki bir miras var, bunu üzerinize almakta zorlanıyorsunuz. Yani bunlar gibi durumlarla uğraşabilirsiniz diyor burada. Parasal, yani e, mal mülk edineceğiniz konularla alakalı şeyler gündemde olacaktır diyor. Ya da eğer aklınızda bir çözülemeyen ya da aile arasında çözülemeyen bir sorun varsa bunun da bir müddet uzayabileceğini gösteriyor bizlere. Ve devamında da şöyle söylemek gerekir ki sanki böyle elinizi kolunuzu açmışsınız, uçuyorsunuz. Yani havalara doğru uçuyorsunuz. Ve burada uçmanız özgürlüğünüze kavuşacağınızı gösterir. Birinci anlam budur. İkinci anlam hafifleyeceğinizi, zorluk çektiğiniz konularla alakalı hafiflik yaşayacağınızı gösterir bizlere. Bunu da temsil eder. Üçüncüsü, aklım, zihnim artık rahat, yapacağım işlerimi de yaptım ve ben bu yükten kurtuldum, bu sorumluluktan da kurtuldum diyebilirsiniz dostlarım.
Bir yokuş tırmanacaksınız ama bu yokuşu tırmanırken koşuyorsunuz, yorgunluk da çekmiyorsunuz. Yani, e, ve bu da güzel bir şey. Çoğu engelin artık alışmışsınız yani hayatta e, bana gelecek engeller evet çoktu ve ben birçok engelleri aştığım için artık bu vücut alışkanlık haline getirdi diyebilirsiniz. İşte burada hani birçok şeyin üstesinden gelebilirim e, durumuna geleceğiniz ya da önünüze çıkan zorlukları kolaylıkla atlatabileceğinizi gösterecektir bizlere. Ve e, küs insan var burada ama aralarında kalp oluşmuş dostlar. Belki uzun zamandır küstüğünüz ama ayrı kalmak zorunda kaldığınız bir kişi olabilir. Bu bir evet eski eş ya da eski sevgili olabilir ya da bir evlat olabilir. Yolunuz ayrı düşmüştür evladınızla ama kalbiniz, sevginiz hala onda ve hala bekliyorsunuz evladım benimle konuşsun, işte beraber birlikte şunu yapalım gibi düşündüğünüz şeyler de olabilir. Ne yazık ki böyle bir şey olması e, çok acıdır, e, çok üzücüdür. Ama maalesef böyle e, örnekler çok fazla var hayatımızda. Ve e, bu olabilir. Belki eşinizle dargınlık geçirdiniz, aranızda sevginiz var ama bu dargınlığı bir türlü e, o buzları eritemiyorsunuz. Böyle konularda olabilir ama tabii ki bunun üstesinden gelebilecek kişi de tabii ki sizsiniz. E, birlikte ortak paydada buluşarak inşallah doğru yolu bularak kendinizce ilişkinize yön verirsiniz diye söylemek istiyorum. Ve şöyle tabağımıza da bakalım. Dilerseniz tabağımıza da baktıktan sonra e, ne yapacağız? Tarot kartlarımıza tabii ki devam edeceğiz. Ve şöyle, vallahi mikrofonu aldığım için mutluyum. Tabii ki biz karavan videoları çekeceğimiz için aldık ama e, benim için e, buna da kullanmam beni mutlu etti. En azından boğaz ağrısı çekmiyorum. Çünkü ses desibelini ne kadar yükseltirsem o kadar çok zorlanıyordum. Şimdi daha iyi oldu benim için. İnşallah size de sesim iyi geliyordur. İyi geliyor, geliyordur. <laughs> İnşallah konuşabilsem daha neler anlatırım. Ve şöyle tabağımızı da görelim lütfen. Tabağı gördükten sonra hemen ben de yorumlarımı yapmak istiyorum. Anneyle çok mu tartışma içerisindesiniz? Anneyle birbirlik, birbirinizle aranızdaki sosyal olarak yaşamış olduğunuz zorluklar olabilir diyor burada. Ay görünmüş, ay kadını temsil eder. Ayın yanında da didişen bir kişi, belki anneniz ya da kız kardeşiniz ya da kız evladınız varsa anlaşmazlıklar zor olabilir sizin için diyor burada. O yüzden biraz zorlanıyorsunuz. Tam böyle güneş gibi doğacağız ama arada bir pürüz çıkıyor. O yüzden annemle arama, evladımla arama, kardeşimle arama bir şeyler giriyor. Sonra tekrar yeniden bir anlaşmazlık yaşıyoruz da diyebilirsiniz.
Uf, ufka doğru odaklanmışsınız ve burada e, bakarken planlar kuruyorsunuz. Yani aklınızda yapmak istediğiniz, hayalinizde yapmak istediğiniz şeyler var ama bunları yapabilmek için ben öncelikle şunu oluşturmam lazım diyorsunuz. Yani kendinize bir şart koşacaksınız. Bunu gösteriyor bizlere ve devamında da e, yılbaşına doğru, bakın yılbaşına doğru neden söylüyorum? Çünkü burada e, ne derler? Hani yabancı filmlerde böyle çorap asarlar ya duvara falan, böyle işte çömine başına falan. Aynı o şekilde bir görüntü görüyorum. Yılbaşına doğru olduğunu tahmin ediyorum. Yılbaşına doğru gittiğiniz yerde olaylar inşallah, yani düzeniniz biraz daha oturacak. Yani her şey biraz daha rayında gidebilecek diye söylemek istiyorum. Kalabalık bir yere bir bohça götürebilirsiniz, hediyeler götürebilirsiniz. Yani herkesin elinde paket görüyorum. Bu da bohça durumu olmasını gösterir bizlere, bohça olabilir diyor. Ve bir makasın olması, makas ya bir şeyi başlatır ya kestirip atar ya da bir şeyin başlangıcını oluşturur. Yani burada ya bazı şeyleri kestirip atacak, bir daha ona bakmayacaksınız ya da ikinci bir anlamı da hani e, açılış törenlerinde falan kurdele falan kesmek için ya da bir nişan töreninde kurdele kesmek için artık bir şeye yani başlama noktasına geldiği için bir e, kesme durumu olabilir. Yani burada artık yeni bir şeyi de başlatabilirsiniz. Bu iş sizin elinizde, ya bitirecek ya başlatacaksınız diyor burada. Evet. Şimdi e, burada kafanıza fön makinesi, e, fön makinesini tuttuğunuzu görüyorum. Saç kurumuyor. Saç böyle kıvırcık bir şekilde kalmış. Yani burada kıvırcık saç e, bizlere ne gösterir? Tabii ki kafa karışıklığını gösterir. Yani bazı konularda kafanız çok karışmış olabilir. Her şey Arap saçına döndü, bunu bir türlü çözemiyorum diyebilirsiniz. Fön tutuyorsunuz ama ne çare yani, bunu da e, tutmanıza pek fayda etmiyor. Yani arayı düzeltmeye çalışıyorum ya da bu konularla alakalı bir çözüm sunmaya çalışıyorum ama bu da pek işe yaramıyor diyebilirsiniz. Ama sonucunda yirmi iki gün içerisinde bu olay biraz böyle çözüme kavuşacak gibi. Yani az da olsa bu sorunun üstesinden gelebilmek için doğru yolda ilerleyebileceğinizi gösterir. Dalgalı bir deniz kıyıya doğru vurduğunu görüyor ve denizin de köpürdüğünü görüyorum burada. Bazı şeylere kızgınlığınız çok fazla ve o kızgın, kızgın olduğunuz şeyleri yıkıp geçmek istiyorsunuz. Yani ben buna kızgınım ve ben bu şeyi yıkıp geçmek istiyorum da diyebilirsiniz. Bazı şeylerden sanki vazgeçmişsiniz sevgili dostlar. Yani burada ben bunlardan da vazgeçtim, yoruldum artık diyorsunuz. Bunu gösteriyor. Kahve çekirdekleri yere serpilmiş. Bu da kırk yıl hatırı olan insanların artık hatırını saymayacağınızı gösterir. Birilerinin hatırı vardı ama artık bu saatten sonra hatırı yok diyeceksiniz. İsminize veya soy isminizde Sivas'ın S'si varsa üç gün içerisinde size gelecek bir haber ya da bir misafir olabilir. Bunu gösteriyor. üç gün içerisinde dostlar. Onu söylemek istiyorum. Ve şöyle bir de kartlarla devam edelim bakalım.
Bugün inşallah e, ikizleri çektim. Yengeç burcunda çekeceğim Allah'ın izniyle bakalım. E, çünkü çok yoğunum arkadaşlar. Bugün de hatta e, uzaktan bir kişi vefat etti. Ona da uğramam lazım. O yüzden e, bugünkü sürecim biraz yoğun ve dolu. Bugün ayrıca inşallah yetiştirebilirsek diğer kanalın videosunu çekeceğiz eşimle birlikte. E, onu da yayınlamak istiyoruz çünkü. Orada da bir karavanı ne kadar maliye, ma, mal ettiğimizi biliyorsunuz ki karavanı biz kendimiz yapmaya çalıştık. E, ve <clears throat> ustası da biziz, yani kimseden destek almadan ustalık göstermek istedik. İçini içini falan böyle düzeltmek için. O yüzden hani onun ne kadar maliyetli olduğu, karavanın önceki sonraki hallerini de paylaşmış olacağız inşallah. Ee, o yüzden sizleri de o kanalıma bekliyorum. O kanalımıza bekliyoruz daha doğrusu. Evet şöyle. Bugün kartlarınız böyle bir e, dostlar şey yani bir havalı <laughs> öyle diyelim. Hadi bakalım başladık. Burada diyor ki gökyüzüne güven. Çünkü orada biliyorsunuz ki biz dua ederken gökyüzüne doğru bakarız. İçimiz ferahlasın. Çünkü hep böyle Allah'ı orada ararız. Yani ve e, oraya bakarak dua ederiz. Ve burada diyor ki bilinmeyene güvenin. Çünkü dua ettiğinizde, bilinmeyene güvendiğinizde her şey size karşı verilir. Kış, yani burada diyorsunuz ki ihtiyaçlarınızla ilgilenmeye bakın, başkalarına ilgilenmeyin. Hani bir söz vardır ya, kurt kışı geçirir de yediği ayazı unutmazmış diye. Artık unutun. Yani bazı şeyleri unutun ve ilgi alanınızı değiştirmeye bakın. Artık kendinize ilgilenmeye bakın. Başkalarının ne söylediği, ne yaptığı artık sizi ilgilendirmesin. Önemli bilgiler bekleyebilirsiniz. Bir şey hakkında bilgi edinmek istiyorum ve bu konuda şifalanmak istiyorum. E, bu konunun bilgisi nedir bilemiyorum ve ben artık bunu öğrenmek istiyorum dediğinizde biraz bekleyin çünkü sabrettiğinizde o size verilecektir diyor. Bolluk yaratmak için enerji alışverişi yapmaya çalışın. Biz ne deriz? Sürekli eğer kötü düşünürseniz o şey size gelmez ama iyi düşünürseniz o şey size gelir. O yüzden ne olur düşünürken hep böyle olumlama yaparak, güzel düşünceler sergileyerek düşünmeye çalışın. Ve neşenin ve ışığın keyfini çıkarmaya çalışın. Hayat size güzellikleri sunuyor. Hayat size yeni bir günü sunuyor. Bundan güzel bir şey var mıdır? Sağlıklı gidiyorsak, eğer her gün sağlıklı uyanıyorsak ne mutlu bize. Ve burada tilki ruhlu olabilirsiniz. Bakın size ne demiştim? Tilki var demiştim. Ve burada tilki de e, kurnazlığınız sayesinde güzel işler başaracağınızı söylemiştim. Değişim dönemlerinde yeteneklerinize güvenin diyor kartımızda. Yani yeteneğinize bakın, kendinize güvenin. Siz ne diyorsunuz, ne yapıyorsunuz onu göreceksiniz. Yeni bir yöne, yeni bir yönde ilerleyecek, kendine yeni bir e, yol belirleyeceksin. Bu yol güzel yol olur. Bu yol senin için iyi bir yol olur. Yeter ki sen iste, o yol senin içinde çünkü. Otoritenizi güçlendirerek iradeyi ele alacaksınız. Bazı şeylerde irade elimden kaçtı.
Bazı şeylerde toparlanamadım ya da toparlayamadım ama bu saatten sonra toparlamayı düşünüyorum diyerek ve artık o otoriteyi sağlamaya e, başlayacaksınız. Niyetinizde bir yararlanma sağlanacak. Yani neye niyet ettiyseniz onu alacağınız bir dönemde misiniz? Evet, o dönemdesiniz inşallah. Duygularınızla bağ kuracak ve bazı şeylere mantığı bir kenara bakarak duygusal bir cevap verebilirsiniz. Bunlar da olabilir. Duygusal yönden düşünebilirsiniz tabii ki. Ama burada diyor ki etrafınızı koruyucu enerjiyle sar, sarmalıyın. Çünkü size gelecek zararlardan biraz daha kurtulmanıza fayda var diyor. Çünkü iyilik yapan bazen kötülük bulur. Hayat dengesi budur. İyilik yapıyorsanız kötülük bulursunuz, kötülük yapıyorsanız iyilik bulursunuz. Hani deriz ya, bazı insanlara böyle kötü davranmak gerekir ki hani bizlere iyi <laughs> davransın diye. Maalesef ki böyle şeyler doğru ama keşke olmasa böyle şeyler. Ve bağlılık ve kendini kendine adama gibi bir durum. Yani siz kendinizi kendinize adayacak, son zamanlarda belki de kendinizi mutlu edebilmek için derin çabalar sarf edeceksiniz. O yüzden bu şeyler sizin için önemli diyebiliriz sevgili dostlarım. Peki üç tane kart seçeceğiz. Biliyorsunuz her zaman bizim böyle bir hizmetimiz var. üç tane kart seçeceğiz ve bu üç karttan birini siz kendiniz için seçeceksiniz. Bakalım size nasıl bir e, işaret kartı gelecek, hep birlikte görelim bakalım. Ve şöyle ilk kartım, ikinci kartım, hangi kartı seçiyorsanız da yorumlarda bekliyorum. Bu da üçüncü kartım. Hadi bakalım hepinize güzel şeyler çıksın. İlk kartı seçen dostlarım, bazı insanlar doğuştan çekicidir ve bunu kötüye kullanabilir. Aldanmadığından emin olman lazım. Bazı insan, her zaman derim arkadaşlar, size kötülük yapacak insanlar güler yüzlü olurlar. Merak etmeyin. Onlar böyle güler yüzlü olup alttan alta iğne iğnelemeyi çok iyi bilirler. O yüzden kime nasıl davrandığınızı iyi bilmeniz lazım ya da kimin nasıl size davrandığını iyi bilmeniz lazım. Eğer size iyi bir şekilde hizmet edebiliyorsa, hizmet etmek demek yani güvene, sadakatinize hizmet edebiliyorsa bu doğru bir arkadaşlık ya da doğru bir ilişkidir. Ama bunun sonrasında gelecek şeyler biraz böyle sıkıntılı olabilir. Peki ikinci kartımızda, ikinci kartı seçen dostlarım için ne diyor? Kendini seven ve içtenlikle gülümseyebilen her insan çekici ve caziptir. Sandığından çok daha çekici, çekici, e, çekici ve cazibelisin. Ateş renklerine ağırlıklı ver, lal, lal taşı kullanabilirsin diyor burada. Ve ateş renkleri ne oluyor? Sarı, kırmızı ve turuncu renkleri, bunlara ağırlıklı ol. Yani bunlar sana iyi gelecektir. Üçüncü kartı seçen dostlarım içinse istediğinden vazgeçme. Umut hep vardır ama hayatını ve işlerini de aksatmayı sakın ihmal etme. Böylelikle su akıp yolunu bulacak, farkında olmadan sen de sevineceksin. İnşallah ektiğimizi biçtiğimiz bir dönem olsun, bir Ekim ayı olsun. Hepimize hayırlı uğurlu güzel şeyler olsun diyelim. Sevgili dostlarım, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle her gün yeniden Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.